Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Atalay Üzer, Kozan Belediye Meclis Üyesiyim.
Evet. Atalay Bey, şimdi Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı aday adayı oldu. Anadolu'ya gitti. Çok büyük bir teveccühle karşılandı. Salonlarda, meydanlarda ve diploması iptal oldu. 31 yıllık diploma iptal oldu. Bu diplomanın iptal olması Türkiye'de büyük bir tartışma konusu oldu. Aslında birçok insanın diploması ve elde edilmiş hakların daha sonrasında yargı eliyle yok olabileceği ihtimalini ortaya çıkardı. Sonrasında davalar, gözaltı ve dün Çağlayan Adliyesi'nde İmamoğlu hakim karşısına çıktı ve tutuklandı. Şimdi bu geldiğimiz süreci çok hızlı bir süreç oldu aslında. Yani 15-20 güne yayılan bir süreçte bunları yaşadık.
Evet.
Bunları Türkiye'de hukuk ve demokrasi açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? İktidarın yargı eliyle rakiplerini alaşağı etme, işte hapishaneye atma, hapse atma durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de uzun süredir siyasetin içindesiniz.
Evet.
Bir değerlendirmenizi almak istiyoruz.
Kesinlikle bu süreç ülke için çok yani zor bir süreç. Adalet, hak herkese lazım ve Kılıçdaroğlu Genel Başkanlığı'nda hak, hukuk, adalet yürüyüşü diye yürümüştü zaten. Belki de bugünleri görmüştü. Çünkü kesinlikle iktidar zayıflamaya başladığında kendi karşısında güç olduğu kişileri adaletin ve yani demokrasinin olmadığı adaletle bunları, yani evet, bunları da zayıflatıyor.
Yani devlet aygıtlarını kullanarak rakiplerine... Evet.
Bu tamamen gerçekten ülke için çok utanç verici bir olay.
Peki ondan sonrasında bir bugün ön seçim her şeye rağmen yapılıyor.
Ve
Siz de buradasınız. Sandıklar kuruldu.
ben gönüllü sandığında oy kullandım. Gerçekten çok aşırı derecede katılım var. Bütün partili partisiz vatandaşların bu demokrasi çağrısına kesinlikle kulak verdiğini gösteriyor. O yüzden demokrasi ülkede halkların sandığa giderek göstermesi en doğal hakkı ve bu hakkı da çok iyi değerlendirildiğini gördüm bugün. Kesinlikle ben çok mutlu oldum. Yani çünkü Kozan biliyoruz herkes birbirini tanıyor.
Yani sabahtan beri burada bu kalabalık, hatta daha fazla kalabalıklar devam ediyordu. Hala devam ediyor.
Evet, evet. Ve
Hatta yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin haricindeki gerçekten, değil mi?
çok aşırı fazla şu anda partili partisi diyorum ya. Ya şu anda üye olmayan bence üyeden belki de çok çok fazla şu anda gönüllü vatandaş gelip burada oy kullandı. Kesinlikle bu da demokrasiye aç olan insanlarımız için bir belki de Oy kullanarak kendilerini göstermeye çalıştılar.
Evet.
Bence bunda da başarılı oldu. Sadece Kozan değil, Türkiye genelinde bunu bence sandığa yansıttıklarına inanıyorum. Yani bunu tabii ki sandık sonuçlarını gördüğümüz zaman aşağı yukarı bunlar farkına varacağız. En güzeli şu, yaşlısından çocuğuna, gencinden orta yaşlısına bütün kesim üşenmeden sandığa gelerek demokrasiye sahip çıkmaya çalıştı. Beni çok mutlu etti bu.
Evet.
Kesinlikle çok mutlu oldum. O yüzden yani bu sürecin ülkemiz adına hayırla sonlanmasını ümit ediyorum. Teşekkür ediyorum size de.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.